Doğum haritamızda ayın yerleştiği ev, duygusal ihtiyaçlarımızı karşıladığımız, kendimizi güvende hissettiğimiz yaşam alanları hakkında bilgi verir. Ay horoskopta sekizinci evde yerleştiğinde kişi gizemli ve bilinmeyen konulara ilgi duyabilir. Krizler evi olan sekizinci evdeki ay yerleşimi aslında hassas bir durumdur. Kişinin duygusal sağlığı burada biraz zarar görebilir. Burada ölümün anlamı, gizemli ve ezoterik konular kişinin ilgisini çok çekebilir. Sırları ortaya çıkarmak, keşfetmek, ruhun karanlık derinliklerini araştırmak için istek duyar. İyileştirme ve telkin yeteneği güçlüdür. Sezgileri çok kuvvetli olabilir. Duygusal güvence ihtiyacı fazladır. Cinsel yaşam kişinin mutluluğu için çok önemli hale gelebilir. Ölüm ve ölüm ötesi gibi kavramlara da aşırı ilgi duyabilir. Burada ay, akrep burcuna benzer etkiler ortaya çıkarabilir. Kişi nefret, tutku, kıskançlık gibi duygulara yakındır. Depresif ruh halleri de görülebilir. Kişi yaşamında anne ve dişi kavramlarla ilgili bazı sorunlarla da karşılaşabilir. Hisseli paralar, eş ve ortaktan gelen gelirler, miras, nafaka gibi konularda da özel deneyimleri olabilir. Ayın yerleştiği burç ve diğer gezegenlerle yaptığı açılar bu etkileri olumlu veya olumsuz etkileyebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz